Kişi diyor ki çocuğumda juvenil romatoid artrit teşhisi konmuştur. Yani bu konuda ilaç da kullanmak istemiyorum diyor. Ama mecburum, bir de tamamen geçer mi? Nasıl bu konuda yardımcı olabilirsiniz diye soru soruyor. Juvenil romatoid artrit yani çocuklarda, gençlerde gördüğümüz romatoid artrittir. Büyüdüğünde tabii ki o juvenil kelimesini kaldırıp yerine romatoid artritle yola devam edilecektir. Burada elbette ki yani bir çıkmaz sokak değildir kesinlikle. Juvenil romatoid artrit, şunu unutmayın ki çocuğunuzun daha temelde bir soğuk almakla ilgili bir problem yaşamıştır. Onun için bir, çocuğunuzun soğuktan korunması en önemli temel mekanizmadır. Çünkü romatoid artritle ilgili bir problemden bahsediyorsak bir, rüzgar, iki, soğuk, üç, rutubetle ilgili bir problem yaşanmış mıdır? Bunlardan birisi mutlaka bir şekilde o çocuğa temas etmiştir. Onu gözden kaçırmamamız lazım. İkincisi, en önemli temel problem alevlenme ile ödemdir. Yani alevlenme ve ödem problemi var eklemlerinde bu kişinin. O zaman alevlenmeyi kim hortlatıyor? Alevlenmeyi hortlatan şey bedenindeki kuruluktur bu çocuğun. Yani onun için bu şekilde çocuğumuzun vücuduna suyun azlığıyla mücadele etmemiz lazım. Onu vücuttan yok etmemiz lazım. Onun için de su ve beraberinde tuzu çocuğunuzdan ihmal etmeyin. Tuzdan da kastımız yani nedir? Kaya tuzumuz, Himalaya tuzumuzdur. Bunun daha doğrusu ise sole çözeltilerdir. Yani doymuş tuz çözeltilerinden her su bardağı tüketiminde, yani diyelim ki bir 30 kiloluk bir çocuktan bahsediyorsak 30 çarpı 30, 35, 40 cc, yani ortalama tabiri yerindeyse 1 litre ile 1-200 arasında, yani 5 bardak 6 bardak su tüketmesi gerekirken bu çocuk günde de 5-6 kez, yani o Himalaya tuzumuzdan, kaya tuzumuzdan mutlaka ne yapsın? Çocuğumuz birkaç kez yalaştırsın, yani ondan sonra da suyunu içsin. Ama bununla birlikte özellikle de juvenil romatoid artritli hastalar en önemli şey pastane ürünlerinden, hamurlu, unlu mamullerden, bunu zaten ezbere biliyorsunuz ama çocuğunuzu bunlardan uzak tutmadığınız takdirde ve özellikle de tereyağını yasaklamıyoruz. Eski süt ürünlerini, yani eski Kars kaşarımızı, eski Erzurum küflü peynirimizi vesaire yasaklamıyoruz. Ama bununla birlikte taze süt ürünlerini kesinlikle uzak tutmanız lazım. Yani işte krem peynirdir veyahut işte taze peynirlerimizdir. Bunlardan uzak durulacaktır. Ama bunlar birlikte kefirdir veyahut işte yoğurdudur, ev yoğurdudur. Eğer ev yoğurdu inek sütünden yapılan ev yoğurdu etkiliyorsa elbette ki ondan da şimdilik biraz uzak durulabilir ama genel olaraktan yasaklamıyoruz onu. Ekmek kesinlikle, kesinlikle romatoid artrit hastasının düşmanı değildir. Yani özellikle de kuru bayat ekmekler romatizmanın tedavisinde kullanılabilecek en değerli ilaçlarımızdan birisidir. Yeter ki Sağlam unlarımız, sağlam ekmeklerimiz olsun. Ama bununla birlikte beyaz ekmeğimiz, beyaz pastane ürünlerimiz vesaire bunlar kesinlikle o çocuktan uzak tutulması lazım. Ve bu çocuklarımıza elbette ki ayaklarında soğukluk var mı yok mu gözden geçirin. Soğukluk varsa ayaklarının altının ısıtılması bu çocuklar için değerli olacaktır. Ve bu şekilde çocuğunuzu bir ön tedbirler alabilirsiniz ama bir bütün olarak değerlendirmek için çocuğun şahsını özel olarak değerlendirmek doğru olacaktır. Geçmiş olsun.